Merhabalar, uzun süreden sonra yine buradayız. Bugün yine bir Mor ve Ötesi şarkısı çalacağız. Re, çoğunuzun bildiği bir şarkı. Daha doğrusu pek çoğunuzdan istek aldığım bir şarkı bu. İsminden de anlaşılacağı üzere şarkımızın tonu da Re, Re majör tonunda bir şarkı. Çok uzatmazsak, şunun için diyorum, biri şey yazmış, çok konuşuyorsun yazmış yorumlarda Emre.
Benim fake hesabım o.
<laughs> Vallahi mı?
<laughs> Yok değil, değil.
<laughs> İyi küfür etmemişim iyi ki. <laughs> Gerçi şöyle bir şey var ya, üslup düzgün olduğu sürece ben olumsuz yorumlara da izin veriyorum. Gerçi genelde olumsuz da yorum çok olmuyor ama yani. Biz kendi çapımızda eğleniyoruz yani, burada amacımız başka bir şey değil sonuçta. Neyse. Mor ve Ötesi grubuna göre bu Yaradılış'ın şarkısı. Çünkü Re notası kökeni Rerum'dan geliyor. Madde demektir bu. Eski Latince'de. Yani o yüzden şarkıyı da konserlerinde sunarlarken Yaratılış'ın şarkısı diyorlar. Güzel bir introsu var. Hani kulağınız aşinadır, şu şekilde bakın. Bu şekilde bir introsu var. Önce bunu bir inceleyelim. 10. perdeden Re majör basmayı biliyoruz. Şu şekilde bakın. Re majör, Re majör, Re majör. Yani şöyle yapacağız. Bakın burada kullanacağımız sesler. 4. teli boşta kullanacağız Re'yi. Daha sonra 3. tel 11. perde. İkinci ve 1. telde de 10. perdeleri kullanacağız. Yani yine bu bize re majör tonunu veriyor. Tamamını, barenin tamamını basmasak da re majörümüzü sağlıyoruz burada. Zaten girişte şunu kullanıyor bakın. Hepsini, yani bu 4 teli birden indirip yukarı doğru bir arpej yürüyüşü yapıyor. Ve aynı zamanda da bunu yaparken her arpej arasında bir en alt telden melodi yürüteceğim. Bunu nasıl yapacağım? 10, 12, 14 şeklinde bakın şu şekilde. Hatta son bastığımı biraz uzattım bakın. Daha sonra 14. perdeye birinci parmağımı kaydırdım. Pozisyonum 14'e geldi. Ve ikinci telde küçük bir oynama yapacağım. 14-15 gibi. Şu şekilde bakın. Sadece 2 ve 3. telleri tınlatıyorum. Yani şöyle olacak bakın. Gayet de anlaşılır değil mi Emre?
Anladım gibi ya bu sefer.
<laughs> Çalamasam da anladım. Güzel. Bir daha yapayım orayı bakın. Arpej yürüyüşünü ve 10, 12, 14 melodi yürüyüşümü. Arpejim zaten hep yukarı doğru çıkıyor. Yani 1, 2, 3.
Bundan sonrası kolay. Yine benzer şeyler. Bu sefer yarım barem alt 3 telde 12. perdede. Yine çünkü re telini boşta kullanmak durumundayım. Çünkü tonumuz re. Yani bir nevi bam sesi, yani bam tel dediğimiz ana sesi tutacağız sürekli bakın. 12. perdeye yarım bare yaptım ama bu arada 4. parmağımı da 15. perdeye basıyorum. 1. tel 15. perde. Şu şekilde olacak bakın. 4, 3 ve 2'ye vurup en alt telden yukarı çıktım bakın. 14. Şu şekilde bir daha yapayım. 14'ü uzattım bakın. 12. Bu sefer 15'e ikinci telde basıyorum. Bir daha yapayım. Sonrası kolay. Şöyle düşünün, sanki 9. pozisyonda re majör basıyormuşsunuz gibi. Ama re majörü yarım bareyle basacağız. Çünkü alttan yine bir melodik yürüyüş yapacağız. Bakın şu şekilde. Yine bunu 6. perdeden yapacağız aynısını bakın. Şu şekilde. Bundan sonra zaten şarkıya giriyor. Yavaş yavaş bir daha yapayım baştan. Bundan sonra şarkıya nasıl giriyor? Yine burada bir Si akoru kullanacak bakın. Yani pozisyonları zaten yazacağım için sıkıntı yok. Tamamını bastığımda Mi minör 9'lu bu akor ama en üst teli kullanmıyorum. Si'den başladığım için bu bir Si akoru. Yazacağım Si akorlarının niteliklerini ayrı ayrıntılı bir şekilde. Ne yaptım arpejimi? 5, 4, 3, 2 yaptım bakın. Hatta 3'e bir daha çıkabilirim şu şekilde. Pardon. Yine ben miyim düşen. Ne yaptım burada? Ana sesi düşürdüm bakın. Si'di La oldu ama diğerleri basıyor. Yine ben miyim düşen. Mi minör. Ama mi minörde ana sesi tınlatmaktansa ne yapacağız burada? Si'den devam edeceğim şu şekilde. Burada 2-3 yaptım. Sonra 1-2 yine 1-2 bu sefer son yaptığım 1-2'de alt tele yani fa diyezi ikinci perdeye dördüncü parmağımı da ekliyorum bakın şu şekilde.
Yani söylersek şöyle oluyor bakın yavaşça. Yine ben miyim düşen? Burada bir fa diyez akoru basacağım. Gibi. Hiç zamanımda yok ki. Aynı akor baştaki. Döndüm. Yine ben kopup gelen. Bilmediğim şey yok ki. Evet, chorus bridge dediğimiz yere geçiyoruz. Yani bir nakaratla şarkının bölümü arasındaki araya. Buradaki gerginliği biraz daha neşeli hale getireceğiz. Majör olacak parça. Ne yaptım en son? Bilmediğim şey yok ki. Yine de geldim dünyaya. Burada bakın sol majörde bir düşüş yaptım. Solden fa diyeze. Yine de geldim dünyaya. Hiç zamanımda yok ki. Yine de geldim dünyaya. Hiç yok. Bundan sonra ritme geçebilirim tabii ki fa diyezden alıp. Basit akorlar ama yine çok yaptığımız gibi zero chords dediğimiz sıfır akorları kullanacağız. Yani alt iki telde özellikle boşta kalan akorlarımızı da kullanacağız. Bakın en son ne yaptım? Hiç yok. İçim yanar, içim bilmez. İçim var, içim düşünmez. İçim aşk, içim değişmez. İçim saf, içim kirlenmez.
Gibi başa aldık parçayı gördüğünüz gibi. Hani burada daha rahat almak için isterseniz parçayı yavaşlatabilirsiniz. Ne diyor en son? İçim saf, içim kirlenmez. Yine başa döneceğiz aynı şekilde. Bu. Yani şarkımızın tamamı bu. Nakaratı bu şekilde sıfır akorlarıyla, yani Si minör, La majör, Sol majör, Fa diyez majör, Mi minör bu şekilde çalmak alt iki telin boş olmasını sağlıyor. Güzel de bir tını uyandırıyor bizde. Bu şekilde çalmak sağlıklı. Daha sonra tekrarını yaptıktan sonra bu şarkıyı yani halletmiş oluyoruz. Bol bol pratik tabii ki. Arpejlerde özellikle bakın düşüşlere özen göstermemiz gerekiyor. Şunlara. Si, La, Mi akorunda yine Si'ye düştük. Bu şekilde. Hani şarkının aslında çok bir zorluğu yok. Sadece şu girişe biraz bakmanız lazım. Gibi bir şey var. Yani bu şarkı için söyleyeceklerimiz bu kadar. Görüşmek üzere.